Bugün İğdeağacı köyünde hayırlı bir iş için, dua için, Allah'a yalvarmak için, ona zikir için burada toplanmış bulunuyoruz. Ne güzel, gurur duyun gerçekten böyle bir topluluğu böyle karşımızda görmekten kıvanç duyuyoruz hakikaten. İsteriz ki hakikaten her şey bütün köylerimizde, bütün memleketimizde böyle birlik, beraberlik içerisinde insanların, vatandaşların hoşgörü içerisinde böyle bir hayırlı güne, duaya, yağmur duası için böyle toplanmış bulunuyoruz. Ne mutlu. Hakikaten çok hoş bir manzara. Böyle manzaralar inşallah bundan sonra da hep devam eder gelir. Evet değerli müminler, duamızı yaptık, mevlütümüzü okuduk, kurbanımızı kestik. Şurada üç beş dakika neyse on on beş dakika bir zamanımız kaldı. Sizlerle hoşça bir zaman içerisinde sohbet edip daha sonra namazımızı kılacağız inşallah. Bitireceğiz. Dedik ya, buraya dua için geldik. Cenab-ı Allah inşallah, inşallah masum çocukların, hayvanların, ihtiyarların, pirifanilerin yüzü su hürmetine bizim bugünkü duamızı memleketimiz için, yurdumuz için, insanlarımız için hayırlı eyler. Bize bol bereketler ihsan eder. Ümidimiz bu. Gayretimiz bu. Bunun için toplandık. Hep ümit var olacağız. Ümidimizi hiçbir zaman kesmeyeceğiz. Şunu sık sık duyuyoruz değerli müminler. Diyorlar ki işte yağmur duasına çıktınız, yağdıramadınız. Yağdırmak veya yağdıramamak bizim elimizde mi değerli müminler? Cenab-ı Allah'tan biz isteyeceğiz. Onun kapısına gideceğiz, yalvaracağız, kulluğumuzu yapacağız. Ondan sonrasını ona bırakacağız. O ne zaman isterse bize bereketini o zaman verecektir. Ama hiçbir zaman ümidimizi de ondan kesmeyeceğiz. Acaba ne zaman yağacak demeyeceğiz. İnşallah yağacak. Biz ondan istedik. Allah da bize verecek diyeceğiz. Verecek. Cenab-ı Allah bizlere verecek. Yeter ki biz samimiyetle ona kulluk görevimizi yapalım. Samimi olalım davamızda. İsterken samimi olalım. Yapmacık olmayalım. Hakikaten şurada duygularım kabardı. Böyle bir